Buraya girecek.
Birinci amatör kümede mücadele eden Taşköprü Spor 18 Kasım'da deplasmanda İhsangazi Spor'la karşılaştı. Maça dakikalar kala itirazda bulunan Taşköprü Spor kale direklerinin ölçülmesini istedi. Yaklaşık 23 yıldır resmi maçların oynandığı İhsan Gazi Stadı'nın maç oynamak için gerekli şartları taşımadığını ileri süren Taşköprü Spor'un itirazı değerlendirildi. İtiraz sonrasında sahaya getirilen metreyle kale direkleri ve stat ölçüldü. Yapılan ölçümler sonrasında kale ölçülerinin standartlara uymadığı belirlenerek karşılaşma ileri bir tarihe ertelendi.
2.40, 2.40'a kadar, 2.40, 2.44'e kadar götür. Kaç orası? Az daha.
Karşılaşmanın ardından maçın iptal edilmesine sebep olan kale direkleri İhsan Gazi Gençlik ve Spor İlçe Müdürlüğü tarafından çıkartıldı. Değiştirilerek standartlara uygun hale getirilen kale direkleri stada getirildi. Çalışmaların tamamlanmasının ardından direkler yeniden yerlerine yerleştirilecek. Stada hakemlerin giyinme odası olarak kullanabileceği bir adet de konteyner konuldu.
Bunun yeni, bunu gönderemeyeceğiz.
Stada gelerek onarılan kale direklerini ölçen İhsan Gazi Spor Yönetim Kurulu üyesi ve Yeni Mahalle Muhtarı Mehmet Ciğerci şunları söyledi.
Stadyumumuza geldik. Çalışmaları yerinde inceledik. Gençlik Spor İlçe Müdürlüğümüze bağlı arkadaşlarımız, personellerimiz çalışıyorlar. 23 yıllık kale direklerimiz sonunda onarıldı. Ellere sağlık, güzel olmuş. İnşallah, inşallah bir daha böyle bir olayla karşılaşmayız. Gençlik Spor İl Müdürlüğümüze burada teşekkür ediyoruz. Bu arada konteyner gelmiş hakemlerimize falan.